Ay gösterisine hoş geldin. Şu anda Kripto Çocuk ile birlikteyim ve bana birkaç dakika önce söylediği bir şey aklımı başımdan aldı ve ona dedim ki hadi bir video çekelim. Bunu izleyicilerle paylaşmamız lazım. Bugün nasılsın?
Harikayım, daha da iyiyim çünkü Bitcoin yeni bir rekor kırarak yüz yirmi beş bin dolara ulaştı ve bence daha bitmedi.
Hiçbir şekilde bitmedik. Yani bana şimdi gösterdiğin şey gerçekten aklımı başımdan aldı ve bence bu videoyu şimdi çekmemiz gerekiyor. O yüzden arkadaşlar dikkatle izleyin. Aşağıya bir beğeni bırakın ve abone olun. Ayrıca tabii ki CryptoKid'in kanalına da göz atın. Linkler aşağıda. Çok teşekkürler. Ama şimdi konuya girelim çünkü bunu izleyicilerime göstermek için gerçekten sabırsızlanıyorum. O halde neden Aralık ayına doğru büyük bir yükseliş görmemizin muhtemel olduğunu bize açıklamıyorsun?
Pekala, olay şu, değil mi? Bitcoin için bu desenin ne kadar tekrarlayıcı olduğu gerçekten ürkütücü. Ve bu herkesin bu sefer farklı olacağını düşünmesine rağmen aslında öyle olmadığını gösteriyor. Ama bu desenin tekrar etmesi bu döngüde de önceki tüm döngülerde olduğu gibi aynı olma ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor. O halde daha fazla uzatmadan bakın. Ağustos, Eylül, Ekim, aklınızda tutmanız gereken üç ay bunlar. Ve bir de kullanacağımız bir gösterge var. O da Bull ve Bearish destek bandı. Bu yirmi haftalık basit hareketli ortalama ile yirmi bir haftalık üstsel hareketli ortalamadan oluşuyor. Tamam, yani bu üç ay ve bu göstergeyle birlikte Ağustos aylarında Bitcoin'in her zaman halving sonrası yılda yaşadığı bir şey var. Bitcoin'de her zaman Ağustos ayında bir zirve olur. Bu yerel zirvenin ardından Bitcoin Bull ve Market destek bandına doğru bir düşüş yaşar ve Eylül ayında bir dip oluşur. Ekim ayında ise yukarıya doğru büyük bir yükseliş başlar ve yeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesi oluşur. Yani bekle, bekle, yani onlar
Diyorlar ki Ağustos'ta bir zirve var. Eylül'den önce Ağustos'ta bir düşüş.
Eylül ayında,
Eylül ayında. Yani Ağustos'ta zirve, Eylül'de düşüş ve Ekim'de veya Ekim'den sonra büyük bir düşüş var.
Ekim ayında başlıyor.
Ekim ayında başlıyor. Tamam. Yani üç ay var. Yukarı, aşağı, yukarı temelde. Tamam, o zaman devam edelim.
Ve Ekim ayında büyük rallinin ateşini görmeye başlıyorsunuz. Tamam, evet.
Tamam aşkın
Önceki döngüye gidiyorsunuz ve Bitcoin mevsimselliği doğru. Bu yarılanma sonrası yıl, yani tam olarak aynı nokta.
ve işte çılgınlık kısmı da bu. Şimdi arkadaşlar dikkat edin.
Bakmak Ağustos, öyle mi? En üstte yaratılmış, değil mi? Yani tarih otuz Ağustos veya Ağustos'un son haftasıydı. Daha sonra Eylül ayına doğru bir düşüş görüyorsunuz. Boğa destek yasağında tekrar düşük seviye oluşuyor. Ve sonra Ekim ayının başında tüm zamanların en yüksek seviyelerine doğru bir rallinin ateşlendiğini görüyorsunuz.
Hangi boğa piyasası aslında zirvede?
Kesinlikle ve mesele bu değil. Hangi
Her döngüde Aralık ayında gerçekleşir. Daha fazlasını bize göstereceksin. Hangisi ben
Ulaşacağım. Evet, bu kadar değil. Çünkü iki bin on yedideki ondan önceki döngüye bakarsanız bence bu döngüyle iki bin on yedi döngüsü Bitcoin tarihinde en yakın döngüler. Bakın yine halving sonrası yılın Ağustos ayında bir zirve, Eylül ayında Bollinger piyasa destek bandına bir düzeltme görüyorsunuz. Çılgınca ve Ekim ayında yeni tüm zamanların en yüksek seviyelerine doğru bir ateşleme.
ve zirve ne zaman
Tüm zamanların en yüksek seviyesi yirmide ve bu yaklaşık yüzde iki yüz bir hareket, yüzde üç yüz elli
ve hangi ayda
oluyor Aralık. Ama oraya da geleceğiz. Oraya da daha da çılgın olanı biliyor musun?
geleceğiz?
Ne? Biliyorsun kimse Genesis döngüsünden bahsetmiyor çünkü likit değil ve sayılmıyor. Peki tahmin et ne oldu? Eğer Ağustos ayında Genesis döngüsüne bakarsan bu post-halving yılı değil ama yine de Ağustos. Ağustos'ta bir tepe görüyorsun. Ardından Bollinger destek bandına bir düzeltme geliyor. Ve Ekim'den sonra yukarıya doğru bir yükseliş başlıyor. İnanılmaz, bir tane daha var. Ayrıca bir tane daha var. Yani yine tıpkı Genesis döngüsünde olduğu gibi bu da post-halving yılı değil ama iki bin yirmide Bitcoin'in on iki bin dolardan altmış bin dolara yükselişinden önce Ağustos'ta bir tepe görüyorsun. Ardından Bollinger ve Marketing destek bandına bir düşüş görüyorsun. Ve sonra Ekim ayında büyük bir yükseliş başlıyor.
Kesinlikle inanılmaz. Şimdi bir döngüyü kaçırdık mı yoksa? Hayır.
Hayır, hepsini tek tek inceledik.
Peki uzun lafın kısası Ekim ayı son yükselişin gerçekten de önemli bir ateşleyicisi oluyor. O zaman şimdi bize Aralık ayında fiyatın ne olacağına dair bir tahmin ver. Çünkü büyük ihtimalle Aralık'a kadar inanılmaz bir yükseliş göreceğiz.
Öncelikle Benjamin Cohen'e büyük bir teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu analizlerin çoğu ondan ilham alıyor. Yani Benjamin Cohen'e teşekkürler. Fiyat tahminiyle ilgili olarak kendi bakış açımı da eklemek istiyorum. Bakın, Bitcoin'in tam olarak hangi fiyata gideceğini kesin olarak söylemek çok zor. Teknik analizdeki temellere göre. Siz sadece bir trend analistisiniz. Bir söz vardır, trend senin dostundur ta ki sonuna kadar. Eğer trend yükseliş yönündeyse pozisyonlarını açık tutarsın. Trend düşüşe döner dönmez işte o zaman pozisyonlarını kapatırsın. Ve tarihsel olarak bakıldığında ayı piyasası, boğa ve destek bandı elli dört basit hareketli ortalamayı aşağı yönlü kestiğinde başlar. Bakın iki bin yirmi birde bu iki gösterge kesişiyor. Ayı piyasası başlıyor. Ondan önceki döngüde de bu iki gösterge kesişiyor. Fiyat elli dört basit hareketli ortalamayı yeniden test ediyor. Aynı şeyi iki bin yirmi iki Mart ayında da yapıyor. Sonra ayı piyasasına giriyorsun. Ondan önceki döngüde de bu iki gösterge birbirini kestiğinde yine ayı piyasasına giriyorsun. Yani bu gerçekleşene kadar pozisyonlarımı açık tutacağım. Fark etmez. Yani belki üç yüz bine gidebiliriz, belki iki yüz bine, belki yüz elliye gidebiliriz.
Bilmiyorum. Bu iki gösterge hangi fiyatta birbirini keserse o zaman karımı alacağım. Ve iyi haber şu ki bu iki gösterge birbirinden çok uzak ve ikisi de yukarıya doğru gidiyor. Bu da hala çok fazla momentum olduğu anlamına geliyor.
Boğa piyasasında çok güçlü. Yine de senden tam hedefi isteyeceğim. Ama bize Aralık ayında gideceğimizi söylediğin tam hedefi göstermeden önce analizine göre. Arkadaşlar hemen şimdi W E E X'e kaydolduğunuzdan emin olun. Bu özgür olmayanlar diyarında ve dünyanın diğer tüm ülkelerinde mevcut. Yani şu anda işlem yapmak için kesinlikle en iyi yer W E E X. Ve tabii ki CoinFlare, Lex, M E X C ve Bybit'te var. Aşağıdaki açıklamada yer alan tüm bu borsa ortakları, bizim favori borsalarımız ve aslında başka hiçbir yerde işlem yapmamanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü bunlar bizim hukuk ekibimizin, finans ekibimizin ve gereken gerekli inceleme.
İncelendi. Bakın her şey olabilir. Elbette her zaman yapabileceğimiz ve insanların yapabileceği çok şey var. O yüzden en iyisi oraya ticaret yapmaya istekli olduğunuz parayı koymaktır. Sağ.
F T X'i hatırlıyor musun? Düştü değil mi? Evet, hukuk ekiplerimin hiçbir zaman onayını almadım. Gerçekten de gerekli özeni göstermek gerek. Mümkün değil. Evet, biz yapmadık, biz onları tanıtmadık. Bir sınavdan geçemedi. Vay canına. Yani hem izleyicilerime hem de kendime çok para kazandırdım. Başka borsalar da oldu. Çalışmayı reddettiğimiz tüm isimleri söylemeyeceğim. İflas eden başka bir tane daha vardı. Onunla da çalışmayı reddetti. Sana sonra söylerim. Bunu bilmen gerekmiyor çünkü. Onlar iflas et. Yani sen de yapabilirsin. Eğer hala faaliyette olsalardı orada işlem yapmamanı söylerdim ama aslında iflas ettiler. Yani artık yoklar. Temelde sadece bu borsalara gidin. Bunlar yasal şirketler. Şirket yapıları var, lisansları var. Çoğunun olması gerektiği yerde lisansı var. Ve ayrıca biliyorsun bir yerlerde saklanmayan düzgün bir C E O'ları var. Tanışıp konuşabileceğin bir ekipleri ve düzgün bir destekleri var. Yani o kadar çok titizlik gösteriyoruz ki eğer gittiğiniz herhangi bir yerde ticaret yapmak zorunda kalırsanız asla hata yapmayacaklarını garanti edebilir miyiz? Hayır, yapamayız. İle ilgili bu tür şeyleri garanti edemeyiz ama orada ticaret yaptığımızı söyleyebiliriz.
Kurs.
Ben bu borsaları kullanıyorum. Bu yüzden
Bu konferansta gördüğümüz her şey var. Yani CoinFlare insanlarını gördük, WEEX insanlarını gördük, B B T insanlarını gördük, N X C insanlarını, Lex insanlarını gördük. Biliyorsunuz bunlar gerçek insanlar. Biz.
bu insanları tanıyoruz. Bu insanları tanıyoruz. Ve özellikle şunu söyleyeyim. Şu anda e, Bybit, W E E X ve CoinFlare'ın C E O'sunu çok çok iyi tanıyorum. Ve, ve size şunu söyleyeyim bakın, eğer bir şey olursa, dürüst olmak gerekirse, eğer size bir şey olursa hemen C E O'yu arayıp size yardım edeceğim.
Tamam, şimdi fiyatlara dönelim. Starguess bağlantıları aşağıda. Fiyat hedefine geri dön.
Bağlantılarımız var. Bu arada bonuslar da alıyorlar ve bu çok önemli. Biz
Bir de rüşvet al. Ama bu işlem için hiçbir ücret talep etmiyoruz. Kesinlikle. Ve bu sadece bu tür programların ve benzeri şeylerin devam etmesine yardımcı oluyor. Aynen öyle.
kesinlikle Dubai'de personelimiz var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki bu döngüde Aralık ayı için belirlediğin boğa piyasası hedefin tam olarak nedir?
Peki, Neden bir Aralık? Çok hızlıca, biliyorum uzatıyorum. Her döngüde fiyat tahminimi söyleyeceğim. Tıpkı sana gösterdiğim Q dördüncü çeyrekteki desen tekrarında olduğu gibi. Daha spesifik olarak Kasım ile Aralık arasında zirve gerçekleşiyor. Yani her şeyin aynı olacağını varsayarsak ki şu ana kadar yaptığımızda bu o zaman fiyat hareketi açısından zirve Kasım veya Aralık'ta olacak. Bak, yüz ellinin mümkün olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Üzerine çıkar mıyız? Eğer olursa çok mutlu olacağım. Ama ben biraz daha temkinli olmayı seven biriyim. Şimdilik hedef yüz elli diye düşünüyorum. Eğer yüz ellinin üzerine çıktığımızı görürsek, ama biliyorsun ki
yüz elli belki önümüzdeki hafta olabilir. Bu büyük bir mesele değil.
sorun olmadığını biliyorum.
Çünkü yüz elli
yüzde kırk beşlik hareket gibi
veya daha az, çok daha az olmalı. yüz elli dedin değil mi?
Az. Ah, haklısın. S.
Bak şöyle öyle, o bile değil.
yüzde otuz.
yüz elli dedin değil mi?
yüz elli dedim. yüzde yirmi bir.
Ne? yüzde on altı gibi bir şey.
Şaka yapıyorsun.
Dostum, bu kriptoda haftalık bir şey gibi.
Biliyor musun, rakamlar büyüdükçe sanki yüzdelerdeymiş gibi unutuyorsun.
Evet, çünkü her birine dikkatlice bakarsanız göreceksiniz.
Bu yüzde yirmi. Evet.
Evet, bak neden daha iyimser olman gerektiğini söyleyeceğim. Biliyor musun? Haklısın. Çünkü her boğa piyasası bittiğinde her zaman büyük bir patlamayla biter. Mesela bu boğa piyasasının son birkaç haftası, sadece son dört beş haftası yüzde iki yüz gibi. Ve burada da son birkaç hafta biliyorsun yüzde iki yüz ve burada bile biraz daha azdı. Son iki hafta en azından yüzde seksen altı idi, on altı değil. Yani eğer sonuncusunun sadece yarısı bile olsa bu benim en muhafazakar hedefim olurdu. yüzde kırk, yüz seksen.
Sen olarak haklısın.
Evet evet haklıyım. Aslında
Biliyor musun? Fikrimi değiştirdin.
evet. Çünkü bence Aralık ayı için en düşük olası hedef yüz seksen bin dolar. Kabul edebileceğim en düşük bu. Ama bence hadi bakalım. Buradaki döngüye son birkaç haftaya bakmak istiyorum. Hadi tam olarak bakalım. Şimdi burada cerrahi bir hassasiyetle olacağım.
Yarın coinler ikinci bölümü yapmak ister misin? Özellikle Bitcoin'i ayıralım.
Bunu tamamen Bitcoin üzerinde yapabiliriz. Sonra Dubai'deyken altcoin'ler için ikinci bölümü çekeriz. O yüzden hemen abone olun ve göreceksiniz. İkinci bölümü gerçekten sizin kanalınızda yapabiliriz.
Tamam. Cryptoid'de tamam. Yapmanız gereken şey çok hızlıca. Bu bir işbirliği gönderisi olacak. Yani yapabileceğiniz şey bir abone ol butonu olacak. Ona tıkladığınızda her iki kanala da abone olabilirsiniz ve bildirim zilini açarak altcoin'ler için kendi kanalımda yayınlanacak ikinci videodan haberdar olabilirsiniz. Nasıl olur?
Çok çok iyi, çok iyi. Bence harika.
Evet.
Tamam, şimdi grafiğe geri dönelim.
Tabii yapabilirim. Evet.
Şu anda Ekim ayındayız. Ekim'in başındayız. Doğru. Yani buradaki bu döngüye geri dönerseniz Ekim'in başı dokuz Ekim civarı. Şu anda yaklaşık olarak bulunduğumuz yer orası. Sanki altıncıyız ama hemen hemen aynı. Ve e, oradan Aralık ayına kadar. Çünkü biz bunu belirliyoruz. Aslında Ekim ayının başlangıcı bile burada.
Ve bakın, hayır. Bunu fitilin hemen üzerinden yapardım. Çünkü şu anda o tüm zamanların en yüksek seviyesini aşıyoruz. Sağ.
Ama aslında öyle değil. Ben burada şunu söyleyebilirim. Burası yaklaşık olarak ikinci Ekim'dir. Hadi onu alalım. Vay canına. Ve sonra Ekim ayından itibaren zirve noktasına kadar detaylı bir ölçüm gerçekleştiriyoruz. Bu oran tam olarak yüzde üç yüz kırk yediye tekabül ediyor. Ve e, şimdi o sayının yarısını alacağım. Yani yarısından bile az. Gerçekten temkinli olmak için yüzde yüz elli yapalım.
Şimdi
Şu anda bulunduğumuz Ekim'den itibaren sadece yüzde yüz elli ki bu temkinli bir oran ve Aralık'a kadar çıkıyoruz.
para kaybedeceğim değil mi? Bahislerimizle mi?
Evet evet kesinlikle buraya bakarsak Aralık ayı sonunda üç yüz bin dolara kadar çıkabiliriz demek oluyor bu. Ve bence bu kesinlikle mümkün bir senaryo.
Evet öyle.
iki yirmiye gidersek ağlar mıyım? Hayır. Ama bence Aralık'a kadar üç yüz bin dolara çıkabiliriz.
Biliyor musun dostum, kesinlikle haklısın. Yani R S I'ye bakarsan değil mi? R S I aşırı alım bölgesinde olduğunda her zaman zirveye ulaşırız.
Evet, tam olarak öyle.
Biz daha bu kadar abartıya girmedik bile. Aynen öyle. Aynen öyle. Bir nebze ama hayır.
Doğrudur. Yani temelde yasaklayın. Burada muz mevsimi, mevsim, muz mevsimi.
Ve muz görmedik.
Muz mevsimine bile yaklaşmadık. Yani bir noktada muz mevsimine gireceğiz. Muz sezonu ise yüzde on altıyı temsil etmiyor. yüzde on altıya gidersek burada bir değişiklik bile yapamayız. Yani buradan en azından yüzde yüze, yani iki katına çıkmamız gerekiyor ki muz mevsimine girebilelim. Ama sanırım bundan çok daha yükseğe çıkacağız. Bu yüzden
Bitirmeden önce, çünkü gitmem gerekiyor. Uçuşuma geç kalacağım. Aa, özür dilerim. Sorun değil. Bu aşırı alım çizgisinde konsolide olmamız gerçekten harika. Çoğu insan yetmiş seviyesini geçer geçmez artık bu varlığı almayacağım diye düşünüyor. Ama hayır, teknik analizde yetmiş seviyesini geçtiğinizde aslında alım yapmak için iyi bir zamandır. Yani insanlar R S I'yi yanlış okuyor. Bu da size verebileceğim küçük bir ipucu. Ama Carl, beni kanalına aldığın için çok teşekkür ederim.
burada olduğun ve bu inanılmaz verileri gösterdiğin için teşekkürler. Herkes lütfen hemen şimdi bir beğeni bırakın, abone olun ve bu borsalara gidip kaydolun. Yatırma ve kayıt bonuslarınızı alın. CryptoKid'e abone olun ve ikinci bölüm yakında.
Gelecek.
İkinci bölüm onun kanalında olacak ve şu anda hangi altcoin'leri aldığımızı konuşacağız. Orada da çılgın verilerimiz var.
Evet, eğer
Kaçtığınıza size,
bir ipucu bakmak, tamam, bakalım durun. İşte bu ipucu, ipucu, ipucu. Ethereum, B B'yi inanılmaz derecede doğru tahmin ettik. Eğer yetişmek istersen ipucu, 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 ipucu.
yani temel olarak Bitcoin ve B N B'yi özlediğinizi düşünüyorsanız size birkaç şey söylemek istiyoruz.
Evet. İkinci bölüm Kripto kanalında.
Evet, artık S O Ya abonesiyim ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Orada görüşürüz. Hoşça kalın.